الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان وسار على دربهم إلى يوم الدين. Aziz ve muhterem Müslümanlar, El-Mulk suresindeyiz ve kaldığımız yerden, yani 13. Ayetinden devam edeceğiz. En son dedik ki Rablarını görmeden ondan korkanlar, ona ibadet ederler, ona ister alenen ister gizlice itaat edenlere büyük af ve sevapları olacaktır. Estaizu billah ve esirru kavlekum ev icharu bih. Kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma نزلت في المشركين كانوا ينالون من رسول الله صلى الله عليه وسلم فيخبره جبريل بما قالوا فيقول بعضهم لبعض أسروا قولكم حتى لا يسمع إله محمد فأخبره الله أنه لا يخفى عليه خافية. Yani sözünüzü ister gizleyin, ister açığa vurun, bilin ki o kalplerin içindekini bilmektedir. İnnehu alimun bizâtis sudur. İbn Abbas radıyallahu anhu der ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aleyhine konuşan bazı müşrikler hakkında inmiştir bu ayet. Onlar Peygamber Efendimiz'i eleştirirken, aleyhine konuşurken birbirlerine derlerdi ki, sessiz olunuz ki haşa Muhammed'in ilahı bizi duymasın diye. Allah-u Teala bu ayeti indirmiştir Peygamber Efendimiz'e. Kesinlikle Allah'tan hiçbir şey gizlenemez diye bildirmiştir.
İnnehu alimun bizâtis sudur. Dediğimiz ki o yani Allah kalplerin içindekini bilmektedir. Bima fiha minel havatir allati la yutekellemu biha fekeyfe bima nataktum bih. وهذا فيه استدلال على تساوي السر والجهر بالنسبة إلى علمه تعالى. Yani kişi içinden düşündüğünü, niyetlendiğini, içinden geçtiğini Allahu Teala bunları hepsini bilir. Konuşmadan bilir. Ve o zaman konuşursa nasıl bilmeyecek? Bu da Allah hakkında ister gizlice yapılan amel veya konuşmalar, ister açıkça yapılan amel veya konuşmalar hepsi Allah için eşittir. Ela ya'lemu men halaka ve huvel latiful habir. Yani hiç yaratan ne yarattığını bilmez mi? O en ince işleri görüp bilmektedir ve her şeyden haberdardır. Ela ya'lemu men halaka ey ela ya'lemu ma fi's-suduri halikuha. Yani bu içimizi yaratan, kalbimizi yaratan ne yarattığını bilmez mi? Ve huve'l latifu bi'ibadihi. Yani kullarına rahmet eden, el habiru bihim ve bi'a'malihim, ya'lemu dakaiqal eşyai ve hakaiqal eşya. Ve fiha isbatu halqil akvali feyekunu delilen ala halqi ef'alil ibad. Yani bizi yaratan Allahu Teala ne yaptığımızı bilmez mi? İçimizden geçeni bilmez mi? Bu ayette Ela ya'lemu men halaka, yaratan ne yarattığını bilmez mi? İçimizdeki o yarattığı anlamındadır. Bundan dolayı Mu'tezile'den gruba karşı bir reddiyedir. Onlar diyorlar ki kulun fiillerini kendisi yaratmıyor, kendisi yaratıyor, Allah yaratmıyor haşa. Aynı şekilde Emin Şeyhu, Ratib Nabulsi, Abdülhadi Elbani gibi bazı sapıklar ve onlar gibi Türkiye'de bulunan bazı sapıklar haşa diyorlar ki ileride ne olacak Allah bilmez. Haşa diyorlar ki hamile olan bayan karnındaki bebek nasıldır, kız mı, erkek mi, şu mu, bu mu bilmez diyorlar Allahu Teala haşa. Ancak doğumdan sonra bilir. Doğumdan sonra biz de biliyoruz. Ve şu anda doktorlar tahmin ediyorlar bu bebeğin durumu. Haşa bunların ilmi Allah'ın ilmi geçmiş mi anlamındadır.
Ela ya'lemu men halaka ve huvel latiful habir. Bu ayet onlara karşı çok önemli bir reddiyedir. Yani bu bebeği yaratan kim? Allah'tır. Ne yarattığını bilmez mi? Bir de ayete geçiyor ya ve ya'lemu ma fil erham. Yani bayanların karnındakileri bilir. Ve İmam-ı Nevevi'nin rivayet etmiş olduğu hadiste Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinde mealen bebek 120. gününde iken ona melek gelir, ruhu üfler, rızkı, eceli, ameli, kafir mi mümin mi ölecek diye anasının karnındayken bunları yazar. Nasıl diyor ki Allah bilmez, haşa. Bu açık bir küfürdür. Huvellezî ceale lekumul arda zelûlâ femşû fî menâkibihâ. Yeryüzünü size boyun eğdiren odur. Şu halde yerin omuzlarında, yani üzerinde dolaşan ve Allah'ın rızkından yiyin. Ve kulû min rızkihi. Burada değerli Müslümanlar, yani bu yeryüzüyü yaşamamız için elverişli kılmıştır Allahu Teala. Sehle lima turidun minha min ayşin aleyha ve zar'in ve garsi eşcarin ve gayri zalike فلا يمتنع المشي فيها لخزونتها وغلظها. لحزونتها وغلظها. Yani yaşamak için elverişlidir. Ekin ekmek için elverişlidir. Ağaç ekmek için elverişlidir. Yani uygundur. Femşu fi menakibiha, yani dolaşınız, geziniz, gidiniz, geziniz, geliniz. Kâle İbn Abbas ve Mücahid radıyallahu anhum turukatiha. Kâle Katade radıyallahu anhu cibaliha. Yani ister dağlık bölgesinde, ister normal yerler, hepsi yürümek için, yaşamak için genelde elverişlidir. Ve kulû min rizkihi ey mimma halakahullahu lekum fil ardı. Yani Allahu Teala bu yeryüzünde sizin için yarattığı şeylerden yiyebilirsiniz. Ve ileyhin nuşur. Ey ve ileyhi tub'asûne min kuburikum fehuve sâilukum an şükri mâ en'ame bihi aleykum. Yani sonunda öleceksiniz ve kıyamet gününde hesap vermek için dirileceksiniz.
Allahu Teala her birimize vermiş olduğu nimetlerden kıyamet gününde melekler bize soracaklar. Bunun hesabını vereceğiz. İçmiş olduğumuz bir yudum su dahi bunun hesabını vereceğiz. Yemiş olduğumuz bir lokma dahi hesabını vereceğiz. Cebimize bir kuruş dahi girdiyse, bir kuruş dahi çıktıysa bunun hesabını vereceğiz. ثم خوف كفار مكة فقال أأمنتم من في السماء. Şimdi burada çok önemli bir mesele var değerli Müslüman kardeşlerim. Göktekinden emin mi oldunuz? Bu göktekinden ne demek? İlk önce Ehl-i Sünnet ve Cemaat'ın akidesine göre Allahu Teala mekandan münezzehtir. Allahu Teala göklerde değildir. Arşın üstünde değildir. Yeryüzünde değildir. Kabe'de değildir. Zatıyla her yerde de değildir. Mekandan münezzehtir. O zaman bu ayette geçen göktekinden maksat bir eymen melekutuhu fis-sema لأنها مسكن ملائكته ومنها تنزل قضاياه وأوامره ونواهيه. Yani onun hükümranlığı göklerde olan hükümranlığı haşa kendisi değil. Ama alimlerin çoğuna göre bu ayette geçen göktekinden yani meleklerdir veya Cibril'dir. İmam-ı Nevevi radıyallahu anhu Şerh Sahih Müslim adlı kitabında Kadı İyad'dan naklettiğine göre kesinlikle Müslümanların arasında alim olsun, muhaddis olsun, müfessir olsun, kelamcı olsun, fakih olsun, kesinlikle bu tür ayetlerde geçen mana asla zahire göre alınmaz diye hilaf yoktur diyor. Yani göktekinden gibi ayetlerin zahiri manası haşa Allah yukarıda veya aşağıda veya şöyle veya böyle diye geçiyorsa zahirine göre alınmaz diye hilaf yoktur. Muhakkak ki tevil edilmesi gerekmektedir. İmam-ı Razi, İmam-ı Endelusi, İmam-ı Kurtubi, İmam-ı Tabari, İmam-ı Şerbini, İmam Maturidi ve birçok alimin tefsirinde, kitabında bu ayette geçen göklerdekinden emin mi oldunuz, yani meleklerdir veya Cibrail'dir diye açıklamışlardır.
En yakhsife bikumul ard. Yani göktekinden emin mi oldunuz neye? Yeryüzünü yarayıp sizi battırmasından mı emin mi oldunuz? Burada Karun'un başına gelen olay gibi, biliyorsunuz Karun'un başına büyük felaket gelmiş. Musa peygambere karşı geldiği için Allah'ın emriyle bu yeryüzü açıldı. Karun ve yandaşları bir de malı mülkü hepsi yerin içine girdi ve üstlerine kapandı. Bundan emin mi oldunuz diye. Peki bu yeri kim açmış? Allah'ın emriyle melekler değil midir? İşte aynı mana. قال الشيخ المحدث العبدري رضي الله عنه وكما خسف جبريل بمدن قوم لوط. Aynı şekilde İmam-ı Harari radıyallahu anhu bir örnek daha veriyor. Sadece Karun'a değil. Cebrail aleyhisselam Lut peygamberin kavminin başına getirmiş olduğu felaket gibi. Cebrail peygamber Lut kavmi Lut peygambere karşı geldikleri için, iman etmedikleri için, kafir oldukları için kanadının bir tüyüyle onların memleketlerini kaldırıp daha göklere yakın bir yere kadar, hatta göktekiler bu parçada, bu bölgede bulunan köpeklerin havlama sesini duyunca kadar, o kadar yaklaştırdı. Sonra çevirip ve bu şekilde yerle bir etmiştir. Bu şekilde olmaktan, başınıza bir felaket gelmekten emin mi oldunuz anlamındadır. Bunları kim yaptı? Allah'ın emriyle Cebrail aleyhisselam ve melekler. Alimlerin çoğu bu şekilde açıkladılar. فَإِذَا هِيَ تَمُورُ أَيْ تَضْطَرِبُ وَتَتَحَرَّكُ بِأَهْلِهَا وَقِيلَ تَهْوِي بِهِمْ. وَالْمَعْنَى أَنَّ اللّٰهَ يُحَرِّكُ الْأَرْضَ عِنْدَ الْخَسْفِ بِهِمْ حَتَّى يَقْلِبَهُمْ إِلَى أَسْفَلَ وَتَعْلُ الْأَرْضُ عَلَيْهِمْ وَتَمُورُ فَوْقَهُمْ أَيْ تَذْهَبُ وَتَجِيء. Yani Allah'ın emriyle bu yeryüzü sallanmaya başlar, yerler açılır, millet içine göre düşebilir, sonra üzerine kapanır. Bundan dolayı bu azaptan emin mi oldunuz? Kesinlikle hiçbirimiz böyle azaptan emin olamaz. Ne zaman bir felaket başımıza gelecekse bunu Allah bilir. Deprem olsun, Rüzgar, fırtına olsun. Hangimiz bilir ne zaman olacaktır? Şu anda bilim adamları tahmin ederler ama kesin değil. Şu anda korona kim tahmin etti? Şimdiye kadar bilim adamları niye ona karşı aciz kaldılar? Allah memleketimizi, milletimizi, İslam alemi korusun. Gerçekten büyük bir felakettir bu. Deprem olursa binlerce kişi gider, fırtına olursa binlerce kişi gidebilir, savaş olursa binlerce kişi gidebilir. Ama bu korona nedir, nesiymiş? Bir virüstür. Nereden gelmiş, nasıl gelmiş, nereye gidecek, ne zaman devam edecek bilemeyiz. Biz zayıfız. Allah'tan korkmayan kişilerin başına her an büyük, büyük felaket gelebilir ve onların yüzünden bize de gelebilir. Allah hepimizi, memleketimizi, milletimizi, İslam alemimizi korusun. Vallahu subhanahu ve teala alem ve ahkem.